Gece yarısı itibariyle iki grup nöbet değişimi yapacak. O sıra tedbirler hayli gevşek olur. Hazır kimse yokken gitmek için tam sırası. Gidelim. Kardeşim, Tianmin'i geride bırakmaya dayanamıyorsun.
Abi düşünüyorum da böyle gidersek ona ne olur bilmiyorum. Demek istediğim bu kalpsizlik değil de ne?
Tianmin'i geçici süreyle burada bırakıyoruz. Her şey yoluna girince ona ulaşmanın bir yolunu bulacağım. Sana söyledim. Saray muhafızlarının düzenini biliyorum. Hepsini çok iyi tanıyorum. Buraya tekrar tekrar gelsem de hiçbir şey ters gitmeyecektir. İnan bana.
Ama bu daha geçenlerde oldu abi. Tianmin'in yanında olmazsam biri ona zarar verecektir.
Ben kralın onu koruyacağına inanıyorum. Majesteleri Yinshen sana gerçekten değer veriyor. O da iyi biliyor ki Tianmin'e bir şey olursa asla bir daha geri dönmezsin. Öte yandan Çin'e geri dönmen için Tianmin onun tek umudu. Onu korumak için her şeyi yapacaktır. Nöbeti devralacak grup geliyor. Şimdi gitmezsek şansımızı kaybederiz. Kardeşim, buradan gitmek istemiyor musun?
Gidelim.
Kardeş Gao.
Efendim ben bir adamı arıyorum.
Buyurun.
Şu boyda bir veyli ve ince yapılı. Uzunca bir kılıcı var.
Veyli bir adam. Uzun ve ince biri. Maalesef bayan, öyle birini görmedim.
Tamam, teşekkür ederim.
Kardeşçin, bence bunu ciddiye al. Meşhur Gongsun kılıç tekniği sadece bundan ibaret olamaz.
Eksik olan benim. Gongsun kılıç tekniği değil.
Öyle mi? Senden başka bu tekniği kim kullanabilir ki? Sen iyi değilsen, bu Gongsun da iyi değil demektir. İşte bu, Jin. Bu senin Gongsun kılıç tekniğinin gücü. Sadece yüreğindeki endişeler bunu sergilemeni engeller. Jianghu topraklarını düşünüyorsun. Ait olduğun halkı, ustanı. Belki de aileni. Sorun da bu. Bütün bu endişeler bir kılıç ustasına engeldir. Unutma. Bu dünyada en önemli şey, tek gerçek değer sadece sensin ve elinde tuttuğun kılıç.
Kardeş Gao, söylediklerini anlıyorum. Ama unutmak o kadar kolay değil.
Acelesi yok. Hala bu yolda olduğun sürece bir gün her şeyi unutursun. Pekala. İdmana devam.
Harem ağası. Ne oldu burada?
Nedime Çiyan, hanımın Lady Lee kayıp. Bunu bilmiyor muydun?
Kayıp mı? Benim haberim yok. Dün gece Lady Lee yorgun olduğunu ve uyumak istediğini söylemişti. Benden onu geç uyandırmamı istemişti. O yüzden ben de buraya yeni geldim işte.
Oo, anlaşılan o ki siz bunu çok önce planlamışsınız.
Efendim, ne demek istiyorsunuz?
Lady Lee'nin ortadan kayboluşu uzun zaman önce planlanmış. Belki de yanında onunla beraber hareket eden biri vardı.
İmkansız. Lady Lee asla Prens Tianmin'i bırakıp gitmez. Saraydan ayrılmaz.
Basit bir hizmetçi olmana rağmen kendinden hayli emin konuşuyorsun. Böyle söylemeni hanımın sana tembihlemiş olabilir mi?
Hayır, asla öyle bir şey yok. Ben hanımımın nerede olduğundan endişeliyim sadece. Ah! Yoksa birileri onu kaçırdı mı?
Acele bir karar verme. Şu an sarayda herkes haliyle şüpheli durumunda. Soruşturmaya en yakınındakinden başlayacağım.
Efendim? Benden mi şüphe ediyorsunuz?
Sen onun kişisel hizmetkarısın. Hanımın kayıp ve senin haberin yok. İşini doğru yapmadın.
Ne deseniz haklısınız. Cezamı kabul ediyorum. Ama her şeyden önce Lady Lee'yi bulmamız gerekmiyor mu?
Orası öyle. Ama ben önce seni sorgulamak istiyorum. Bakalım ne kadarını biliyorsun.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Askerler, hizmetçileri sorgu için Yongxian'a götürün.
Efendim, hayır.
Üstüne.
Ben masumum.
Hadi.
Hayır.
Yürü hadi. Hadi.
Bırakın beni. Lütfen.
Hadi dedim.
Yalvarıyorum. Ben bir şey yapmadım.
Lao Meng,
Efendim?
elinizi çabuk tutun. Sarayda her yeri arayın. Lady Lee gün ortasına kadar bulunmazsa derhal majestelerine bir haberci gönderip durumu bildirin.
Emredersiniz.
Hanımım, hanımım, bir şey oldu.
Nedir bu kadar önemli olan? Niçin bu kadar telaşlısın?
Bu sabah büyük bir olay olduğunu duydum. Emin olmak için önce biraz araştırdım. Meğer hepsi doğruymuş.
Doğru olan nedir?
Dün gece Lady Lee bir anda kayıplara karışmış hanımım. Bu sabah harem ağası bir grup hizmetkarı tutukladı. Şu an onları sorguluyor. Hepsine işkence ediyor.
Sen neden bahsediyorsun?
Çiyan ve diğer hizmetkarlar hepsi işkenceden yarı ölü haldeler. Sarayda bir cariye kayboldu. Böyle bir şey Çin'in hareminde daha önce hiç olmamıştı.
Li cadısı bu. Gülünç derecede pervasız. Majesteleri ona düşkün olduğu için her şeyi yapabilecek cüreti buluyor. Hareme verdiği zararın hiç farkında değil.
Leydim, işte bu bizim beklediğimiz fırsat.
<laughs> Lady Di dönmezse sorunumuz kalmaz. Geri dönse bile bu durumu mutlaka kendi avantajıma kullanacağım.
Evet, majesteleri onu daha çok sevse de avantaj hala bizde. Harem büyük ana kraliçenin kontrolünde. Dahası bu olay o kadar büyük ki kral peşini kolay kolay bırakamaz. Bu olduğunda pozisyonunuzu yükselteceğiniz fırsat gelmiş demektir.
Bakar mısınız?
Evet, buyurun.
Ben bir adamı arıyorum. Şu boyda bir veyli ve ince yapılı ve uzunca bir kılıcı var.
<laughs> Bayan, bizim Büyük Bey'de buna benzer binlerce adam var. Herhangi biri olabilir. Size böyle nasıl yardım edebilirim? Dinleyin, ne diyeceğim? Geçin oturun biraz, bir şeyler yiyin. Sonra tekrar düşünün. Ne derler bilirsiniz, açayı oynamazmış. Belki o zaman bu kişiyle...
Garson!
Evet, buyurun.
İçecek getir.
Kardeş Gao. Ah!
Lan, ne arıyorsun burada? Şaşırdım. Uzun zaman oldu.
Şükürler olsun. İyi ve sağlığı yerinde. Ama sen Vey'de olmak yerine niçin buradasın?
Bir arkadaşı görmeye gelmiştim. Ya sen? Usta Gıyni ile mi buradasın?
Bir arkadaşı aramaya geldim. Bu acil bir durum. Ama nerede olduğu hakkında bir bilgim yok. Usta Tian bundan bana bahsetmişti. Cin'le kılıç müsabakası yapmıştınız. Sen ondan bir haber aldın mı?
Bahsettiğin Cinka mı?
Evet.
<laughs> Kader dedikleri bu olmalı.
Cin abi. Sonunda seni bulabildim.
Len, niçin geldin sen buraya?
Han abi seni bulmamı istemişti.
Han abi mi? Onu nerede gördün?
Birkaç gün önceydi. Bir mektup göndermişti. Li abla seni görmeye geliyor.
Uyandın mı kardeşim?
Ah, abi.
Atları besledim. Yola çıkabiliriz.
Abi.
Evet.
Sana söylediklerimi kimseye söylemedin değil mi?
Ah, demek istediğin Tianmin'den kimseye bahsetmemem. Merak etme, söylemedim.
Çok teşekkür ederim abi.
Tahminimce Cin'e ilk sen söylemek istiyorsun.
Hı hı. Evet, bu güzel olurdu. Biliyorsun, henüz Tianmin'den haberi yok onun. Gerçeği söylemeden önce baba oğul bir araya gelsin isterdim. Ama şu an bazı korkularım var.
Cin'in gerçeği kabul etmemesinden mi korkuyorsun? Ben olsam sevdiğim kadından olan çocuğu nasıl kabul etmezdim ki? Bunu düşünmem bile.
Beni düşündüren bu değil abi.
Ne o zaman?
<laughs> Bunu onu gördüğümüzde konuşuruz. Şu an beni korkutan başka bir şey. Sarayda olmadığım için oğlumun güvenliğinden endişe ediyorum.
Kaygılanma. Tianmin iyi olacak. Tanrı onu koruyacaktır. Gidelim.
Yeter kafi. Gerçekten küçük hanım, sen tam bir baş belasısın. Saatlerdir işkence görüyorsun ama hala bana Lady Lee'nin kaçmasına nasıl yardım ettiğini anlatmak istemiyorsun.
Efendim, ben masumum. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Lütfen.
Sana bakıyorum da çok güzel bir yüzün var. Gözlerinden birini veya ikisini ya da burnunu falan kaybedecek olsan gerçekten çok yazık olur.
Efendim lütfen beni bağışlayın.
Konuşmak istemediğine göre o zaman şöyle yapalım. Önce bir kulağını keselim. Ne dersin?
Hayır, hayır olmaz.
Gardiyan, buraya gel.
Emredin.
Hayır, hayır, hayır. Konuşacağım. Her şeyi anlatacağım. Tamam.
Bekle. Tamam, konuş. Seni dikkatle dinliyorum.
O gece yarısı hanımım benden kıyafet değiştirmesi için yardımıma gerek olmadığını söylemişti. Sonra bunu ilk mutfaktan geri döndüğümde fark etmiştim. Hanımımın kaybolduğunu ilk o zaman anlamıştım. Ama yemin ederim hepsi bu kadar. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Ben masumum. Ben hiçbir şey yapmadım efendim, lütfen.
Cin abi. Hadi içeri gel. Gir içeri, hadi. Ha? Henüz kimse gelmemiş. Biz mi erken geldik? Tamam, bekleyelim o zaman.
Kardeşim, gidelim.
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。梦太长，意难忘，辗转总思量。雨打窗棂，桥下泪两行。忆过往，若家乡，空荡荡一场。几分荒凉，绕几幅惆怅。烟成霜，风秋黄，缘断情太长。是谁盼望，谁归谁身旁？剪也剪不断，越理越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。
前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Unutma. O veledi doğurmana izin veren benim.
Babasız değil o. O benim ve Cin'in...
Yaşamasını istiyorsan herkese benim çocuğum olduğunu söylemek zorundasın. Anladın mı beni? Sana söyledim.
过往若家乡，空荡荡一场。
Mutlu ol ya da olma. Ben senin tek kralınım.
几番换断情 太长，是谁盼望谁归谁身旁？
Kimsenin sana eziyet etmesine izin vermem. Saçının teline bile dokundurtmam.
千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总 是离 愁绕指尖，爱恨轮转，心不
Fikrimi değiştirdim. Tianming benim yanımda kalacak. Çünkü ancak bu sayede yanımda kalmanı sağlayabilirim.
的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Lee abla. Lee abla.
千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转，心不安。
Lee abla. İçeri gel konuşalım.
结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Hadi buraya gel çabuk.
Bayan Len, sorun nedir?
Cin abi ve Li abla sonunda bir araya geldi. Bu harika.
Kaderlerinde evlenmek olan iki kişinin bir araya gelmesini sağladık. Kırık ayna onarıldı. Peki sen neden ağlıyorsun?
Bunlar mutluluk gözyaşları. Onların saadeti için.
Öyle mi? Belli ki birbirimize benziyoruz.
Benziyor muyuz? Ne demek bu?
İç dünyamız biraz karmaşık. Yeniden birleşmiş olmaları bizi mutlu etti. Ama öte yandan tekrar bir araya gelmiş olmaları bizi hüzne düşürüyor. Doğru mu? Len, sen Jin'i seviyorsun, değil mi? Aynı dertten müzdarip, sorunlu iki insan.
Ama Li abla Cin abiyle mutlu olabilir değil mi? Cin benim duygularımı hiç anlamasa da olur. Bu hiç önemli değil. Çünkü ben biliyorum ki Li abla çok iyi bir insan. Umarım birbirlerinden hiç ayrılmazlar. Sonsuza dek mutlu olurlar.
Seni çok iyi anlıyorum. Belli ki sadece hüznümüz aynı değil. İkimizin de durumu çok vahim.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.